Eğlenceyi seven birisi vardı. Ve her zaman dönerdi. Her zaman. Ama her zaman dönerken vurulurdu. Yere düşerdi, sıyrılırdı. Ama hayatı değişmişti. Artık o bir kılıççıydı. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın. Her zaman dans ederdi bitişte. Ve yeni karakterin de açılmasına kalmış. Herkese selam arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Ben Boss Rider'ın, bu da Boss Rider'ın kanalı. Bugün yapacağız. Yani bugün Samurai Flash oynayacağız. Yani bu oyunun anlamı bir kılıççı herkes kesiyor nedense. Adamlar da silah. Adam o terbiyesiz hareketini var ya, sonra yedireceğim o hareketini. Allah. Onu yesin yenilecekler. Al lan, al lan, al lan. Bana hareket yapıyor. Ana bitti lan. Evet, bana bunu nasıl yapacağım? Yeni karakterim açılıyor. Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar, niye arkadaş diyorum lan? Ben sizi tanımıyorum. Neyse. Lan sandalye almış lan. Aa, sandalyeyle bizi kesecek. Sandalyeyle bizi kesecek. Di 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 di. Oğlum ne diyorum lan ben? Neyse. Çık çık çık. I believe I can fly. Ol lan. Oğlum siz ağır çekim hareketi de yapıyorsun. Aa! Beni niye vuruyorsun? Senin var ya tani de anani babani. Abi şu style seni de anani babani dedeni ebeni nikeni neneni ebeni. Ne diyorum lan ben? Dın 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 çık dın dın çık dın dın çık. Hemen. Foxy. Çık run. Dı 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 çık dı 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 çık dı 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 çık. Dı çık. Allah. İyi. Adamın içindekine mutlu onu. Oğlum oyunun güzel yanı sen durunca bütün her şeydir. Ben seni alacağım. Sen buraya alacağım. Ben seni yiyeceğim. Ne diyorum la ben? Ne desem neden? Supercell. Her yerde bir şey var ananın. Lan çıkar lan şuradan geri zekalı. Bombayı yedi ana. Kaç la kaç la kaç ana kaçım.
Brawl Stars hemen indir. İndirme. Arkadaşlar bu arada benim Brawl Stars hesabım Game Over biliyordu. Hayır. Ama maalesef kaç kupayım size? 14.500. Hayır. O zaman neler yoktu? Tabii ki de Surge yoktu. Gale yoktu. Yani daha söyleyeceğim. Aynen Sprout mu yoktu? Sprout da aynen. Falan filan. Nani yoktu. Şey de yoktu bak. Bak bak. Ben duruyorum. Zaman duruyor. Bak. Allah. O. Seni almama ona ne diyorum lan ben? Neyse. Boss fight. Sen buraya gelesen ben seni roket atarlayasam. Ha? Run. Abi ya. O her yerde dolaşıyor bir şey onu. Lan önüne baksana geri zekalı. Lan mal. Oo! Aa, kaçım. Oo yarasalar ana be Poco. Oo lan kaç lan. Spider. Surprise. Seni mezara gömeceğim. Lan kaç geri zekalı. Aa, bu olacaktı biliyordum. Lan ne yapacaksın lan sen? Allah ben Brawl Stars Pro'suyum. Bravo. Daha demin ne oldu? Arkadaşlar. Size tek bir şey söyleyeceğim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dislike gelenlere dislike diyeceğim. Çıkıdırı çık. Nedense video like geri... Ne diyorum lan? Oyun çöktü. Oyun çöktü. Ve dünya da çöktü. Allah. He. Yeniden gir. Arkadaşlar nedense her videom 8 dakika oluyor. Bazı duyurular anca bir 2-3 dakika oluyor. Aa karaktere bak. Herkesi yere. Allah'ım herkesi böyle keseceğim. Ana beni niye kestin? Ana kurtar la beni la. Niye kurtarmıyorsun lan? La buradayım gerizekalı baksana. La buradayım mal. Baksana. Gerizekalı. Niye geliyorsun? Beni kesmeye mi geldi? Ah.
Mal beni kurtarsana lan. Niye kurtarayım lan seni? Kurtar yoksa seni 911'e şikayet ederim. Lan sen var ya seni var ya 911'e şikayet etmezse belki bir öldü lan. Ağlama gerizek. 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 Zek. Hey Zek. Tıt. Neyse. Arkadaşlar benim kimse gerçek halimi bilmiyor. Arkadaşlar yorumlarda her geçmiş olsun yazanlar kalp atacağım. Geçmiş olsun yazanlara kalp atacağım. Neden derseniz hayır, hayır, hayır. Lan zaman <laughs> duruyor ama. Çok güzel. Arkadaşlar benim kolum, bugün hastaneye gideceğim. Koluma röntgen çektireceğim. Kolum yaralı. İnşallah kırık falan yoktur. Şaka maka değil yani, yaralı. Kırık varsa arkadaşlar ben kaç 8 ay, şaka maka değil oğlum, 8 ay şaka değil. Çünkü koluya ne yapıyorlar biliyor musunuz siz? Arkadaşlar bir kolun diyelim ki kırıldı ya da çatlağı var. Onu nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Kolu ya sıkarak kemiği yerine oturtturuyorlar ya da kolu kendileri kırıyorlar, daha hızlı iyileşiyor da yani bana göre bence fazla birkaç ay yani. Ha, tamam diyor. O yüzden geçmiş olsunuzu beklerim. Bu ne lan? Hii, lan boşuna parayı harcamışız. Seni var ya kurtaracağım ben. Ne yapsaydım ya? Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki bu Samurai Flash bölümü için bu videoya 10 like. 10. 10. 10 10 10 10. Hoşça görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.